Arkadaşlar tekrar merhabalar. Gulfstream Park çalışmaları da bitti. Tabloyu hazırladım. Ön çalışmasını yaptım. Gene birlikte değerlendireceğiz. Kaydını da alacağız. Dün e, Fransa yarışları vardı. Almanya ile arkasından Almanya yarışları geldi. Fransa yarışlarında handikaplarda önerdiğim atlardan pek başarı sağlayamadık. Program zordu. Devretti zaten. E, bizim atlar da en iyi üçüncülük yapabildiler. Önerdiğim atlar. Hoşuma gitmedi. Yarışların sonuçları da hoşuma gitmedi. Yani çok saçmaladılar. Neredeyse bildiğimizi unutturacak vaziyete geldiler. Pek yani altılı ya da diğer oyunlar için büyük rakamlar önermiyorum o yarışlarda. Bugün de var. Mümkün mertebe eğlencelik olarak takılmanızı önemli arz ederim. Bu konular önemli. Bir kayıp yaşarsınız. Dün bu yarışlar bittikten sonra iki tane mesaj geldi. Bir tanesi ense köküme kadar gelmiş, kulağımın arkasını bırakmış, saydırmış küfürleri. Gitti tabii, engelledik ama adı soyadı belli değil. Bir tanesi güzel yorum yazmış, eleştirmiş, gayet güzel, kabul. Ama o da küfürle bitirmiş sonu. Bunlar spam'a takılıyor, sizler göremiyorsunuz. Küfür olduğu için içinde. Ve bunlara da hani takarsak eğer bizim işin sonu gelmez, bitmez, olacak olmaları da gerekiyor. Sanal ortamdayız. Yani izlenmeler arttıkça da böyle şahıslar karşımıza her zaman çıkacak. Sıkıntı yok. Küfürler aynen iade ediliyor. Sahibine aittir. Kötü söz. Ben sadece onu söylerim. Geçerim. Ne diyeyim. Ee, onun dışında akşam Gulfstream Park'ta fena değildik. Güzel de atlarımız geldi. Umarım tutturmuşsunuzdur. Birkaç arkadaşımızdan e, kazanç elde ettiklerine dair e, bilgiler geldi. Sevindim, mutlu oldum. E, umarım siz de bir şeyler yakalamışsınızdır. Mutlu olmuşsunuzdur. Biz de mutlu olarak anmışsınızdır diyeyim hadi. E, dün tabela ayağında yattım ben de. Tabela ayağında şirketin atı dediğim, bakın burada da olan otuz iki kırk dokuz kalite handikap puanını veren atlar var. Bu atlar altılıları, beşleri ya da programları cazip hale getirmek için e, özellikle bence getirilen atlar bence. Bu atlar nadiren geliyor. Bir koşuda geliyorlar. Her şeyi cazip hale getiriveriyorlar. Çok at yazdığınız yerde varsa böyle atlar mutlaka tablolardan görüyorsunuz bu atları. E, mutlaka ekleyin diyordum. Tabelada çimden kuma dönüp böyle bir atın gelmesi tabii beni alt üst ediyor. Ben de yattım şahsen orada. E, bazı atlarımız da yarıştan çıkmıştı. Yatan arkadaşlar da olmuş. Geçmiş olsun diyeyim kendi adıma. Kendim de öyle. Güzel de ikramiye verdi. Bayram öncesi çok da mutlu olacaktık ama her şeyin hayırlısı diyoruz. Nasip değilse olmasın zaten. Nasip olan kazanan arkadaşlar da paralarını güle güle harcasınlar. Dikkat etsinler. Bu kazanç şans oyunudur. Her zaman denk gelmez. Dikkatli harcayın derim. Oynayan arkadaşlar da bütçelerini mutlaka aşmasın önerim. Her zaman tekrarlayacağım. Bu sitenin kuruluş amaçlarından biri de bu.
Az e, oyunlarla, az tutarlarla e, yüksek ikramiye kazanmak, kendi adıma kazanmak, kazandırabilmek idi. Bunu da böyle bilin arkadaşlar. Geçelim bu açıklamaları yaptıktan sonra Maiden satış koşuyla başlıyor yarış. Çim yarışlar var. Umarım kuma dönmezler. Çimler hem kaliteli oluyor, güzel oluyor. Dönerlerse tablo şaşıyor arkadaşlar. Onu da ısrarla söylemiş olayım. Burada dokuz nolu at bir ikinciliğiyle geliyor ki handikap puanı seksen üç. Haliyle bize de kalite puanı yüksek çıkacaktı. Çıktı, favori atımdır. İkinci sıralamamda Irat Ortiz'in atı var. yetmiş bir kalite puanını aldı. Son yarışı kötü. Ama yarış toplamında bindiği jokey ile yarışta olacağını söylüyor ki bana değerlendirmekte fayda var. dokuz nolu atı tek düşünmeyen arkadaşlar için. Diğer atları işaretledim. bir altı beş sıralaması böyle gider handikaplarda. Aşağıya doğru da iner. Handikapsız bir at var. Yani favori çıkarsa mutlaka değerlendirin. Tabloyu size bırakıyorum bu değerlendirme aşamasında. Önerim dokuz direkt favori atımdır. Ee, rakibi yedi nolu attır benim gördüğüm kadarıyla. Geçiyorum burayı. Gene bir maiden yarış geldi. Burada da ikincilik yapan atlar var. Bu atlar bir tanesi erkek on iki nolu at. Handikap puanı seksen bir. Bu atın <clears throat> yarışta olması, iyi yerde olması gerekiyor. Yarıştan çıkmaz ise, başına bir iş gelmez ise kazanması normal sonuç olur handikaplı atlar içerisinde. Rakibi gene e, Irat Ortiz'in atı on üç nolu at. E, bu arada e, başka atlara deklareler. Kuma dönerse diye tahminim. Handikapsız atlardan da on iki nolu atın üzerinde bir A G F çıkarsa mutlaka o atı öne alın arkadaşlar. Bir bildikleri vardır. seksen bir handikapın karşılığında favori çıkıyorsa e, bayağı bir kaliteli at demektir. Bu bilgiyi de aktarmış olayım. Normalde on iki e, bence geçilmemesi gerekir. Hani e, bu yarış, e, bu handikap bana onu söylüyor bu yarış için handikaplı atlar içerisinde. Burayı da geçiyorum. Üçüncü koşuda satış koşusundayız. Şartlı dişi, şartlı kazanç bölgesi dişi biraz sürprize yakın sonuç çıkartır. Kalite puanı grubun çok çok üstünde olan, handikap puanı olarak da yukarıda kalan iki nolu at. Benim direkt favori atımdır arkadaşlar. Tabelaları var. Biraz e, ata baktılarsa, e, hazırladılarsa, biraz da mesafeyi bulduysa bu at, bilmiyorum mesafesinde mi koşuyor. Çok rahat bir yarış kazanması gerekir. Benim kanaatim bu. İki nolu at. E, gruptan ayrı. Ciddi anlamda ayırmış. Peki olmazsa ne olur? Olmazsa hazır kıta at dediğim hala koşar vaziyette olan kazanç bölgesinin birinci atı dört nolu at.
Bu atta ikiliden düşmeme ihtimali yüksek. Genelde düşmüyorlar. Yani tabelada kalıyorlar en kötü. dört nolu at bunu gibi atlar. Bu da olmazsa beş nolu atın da kalite puanı olarak biraz yukarıda kalması, son yarışını kazanmasıyla önereceğim safkan oldu. Bu arada başarılı jokeyler var. Irad Ortiz, Luis Saez, onları işaretledim biraz. Onlar da kötü atlara biniyorlar gördüğüm kadarıyla grup içerisinde. Kendi yetenekleriyle bir yerlere getirmeye çalışacaklar bindikleri atları. Bunun da bilgisini aktarayım. Geçiyorum, dördüncü koşudayız. bin yedi yüz metre çim şartlı. Umarım kuma çevirmezler. Çevirirlerse her şey karma karışık olur. Burada da grubun üzerinde kalmış, az önce yukarıda olan at gibi fazlasıyla yukarıda kalan, handikap puanı olarak da çok iyi yerde olan dört nolu at bir beşincilik yapmış, yakın ara beşincilik yaptıysa şayet bu yarışta söz sahibi olur. En kötü bir ikincilik beklerim ben dört nolu attan favorimdir. Peki bu koşmazsa ne olur? O zaman biraz çok at yazmamız gerekir benim kanaatim. Sürpriz beklediğim safkanlar üç ve yedi nolu atlar kalite puanlarıyla, totolarıyla ön plana çıktılar. Yukarıda e, başarılı jokeylerin bindiği on iki ve on bir nolu atlar var. Bu atlar kalitelerini düşürmediler. Hazır kıta atlar, koşar vaziyette duran atlar. İlla ki bir yerlerde olurlar bu atlarda. Ayıramam çünkü e, başarılı jokeylerin de binmesiyle. Bunların dışında ne olur? E, bu dört atın beş atın dışına çıkarsa on altı, on beş, çok uzak sürprizde de dokuz nolu at var. Bakın kalite puanı yüksek. Diğer atların yazımını yine size bırakacağım. Bunları da göstermiş olayım. Bütçeniz oranında da değerlendirmeyi alırsınız derim. Burası da böyle arkadaşlar. Buraya da geçiyorum. Beşinci koşuda Maiden satış koşusundayız. bin iki yüz metre. Burada dört yaş safkanlarımız var. Ön planda tuttum. beş nolu safkan. Kalite puan her ne kadar altı ve dörtten düşük olsa da beş nolu safkanın yaşı itibariyle bu yarışta ikincilikleriyle artık Maiden'dan çıkmaya yakın olduğunu görmekteyim. Kazanması benim için normal sonuç olur. beş nolu safkan. Yaş avantajıyla özellikle ön planda tuttuğum bir safkan oldu. Olmazsa ne olur? Grubun kaliteli atları altı ve dört nolu atlar sürpriz yaparak gelecekler. dokuz, sekiz nolu at totosu iyi ara vermiş, kalite puanı yerinde olması gerekir kuponlarda bence. yedi nolu at noktasını koydum. Handikap puanı altmış. Gruptan fazla bir farkı yok. Ee, eğer ortalığı boş bulursa bu at da yarışta olur. Nerelerde bitirir bilmem. Onun da bilgisini aktarayım. dokuz nolu atın handikap puanı yok. Favori çıkarsa eğer, özellikle yani yirmi, yüzde yirmi, yüzde otuz A G F'si çıkarsa mutlaka ki ekleyin. Çünkü başka bilgim yok bu konuda. Buranın da anlatımı bu arkadaşlar. Tablo, tablo bu. Umarım söylediğimiz atlar iyi yerlerde yarışlarını yaparlar. beşi tek kullanabiliriz bu yarışta. Yanıltmaz umarım. Yarışını yapar. Bizi de mutlu eder. beş nolu at. Geçiyorum burayı da. altıncı koşuda Maiden satış koşu. Ee, burada da hazır kıta atlar içerisinde kalite puanı yüksek olan, totosu tabelalar yapmış olan iki nolu at. Maiden yarışlarda hem kazancı yüksek hem handikapı yüksek atlar her zaman başarı sağlarlar arkadaşlar. Bu yüzden de iki nolu atı direkt favori önereceğim. Eğer e, biraz ata baktılarsa at sahipleri, çalıştırıcıları galop verdirdilerse bu at yarışta olur. Bu grubu geçer, o kapasiteye sahip. Handikap puanını da görebilirsiniz zaten. Olmazsa ne olurun cevabında e, dört tane daha at var ki birisi yarıştan çıkacak Ekürili. on üç, on iki, altı ve dört nolu safkanlardan da birincilik gelir. Ayırmadım ben. Bunlardan e, Irad Ortiz'in bindiği atlardan birisi yarıştan çıkar. Hangisi çıkarsa, hangisine deklare olursa kalırsa onu yazmak zorundayız. Böylelikle dört at önermiş olayım. iki nolu at riskli, risk almayı seven arkadaşlara tek önerimdir. Böyle bir de yarış arkadaşlar. Mesafe kısa. Umarım kısa mesafede başarı sağlayan bir attır. iki nolu at. Burayı da geçiyorum. Dediğim gibi kuma dönerse ortalık tamamen karışır. Kumcu atlar var içerisinde, bu atların saklanıyorlar. Benim görme ihtimalim çok zor. Onların tespitini de size bırakacağım. sekiz nolu atın da e, handikap puanı yok. Varsa bunun da A G F'si çıkarsa mutlaka değerlendirin arkadaşlar. Yani böyle yarışlarda koşmayan atlar A G F çıkıyorsa bir bildikleri vardır. Yani handikap puanı seksen seksen birin üzerinde, yani bu atlara karşılık veriyorlarsa handikap puanı A G F puanı olarak mutlaka değerlendirilir. Bir bildikleri vardır derim her zaman. Geçiyorum, yedinci koşudayız. Burada da şartlı dişi bir yarışımız var. Şartlı olması kazanç bölgesi, dişi olması sürprize açık bir yarış olarak gösteriyor. Handikap puanları birbirlerine çok yakın. Burada da Irad Ortiz ile Luis Saez'in e, kaliteli atlara bindiğini görmekteyim. dört nolu at Luis Saez'in atı, e, bir nolu at Irad Ortiz'in atından kaliteli arkadaşlar. Yarış kazanmasını bekliyorum. E, bir banko ya da tek olarak önerme, önermek istediğim safkanlardan birisi oldu. Yakınlar birbirlerine, çok uzak farkları yok. dört olmazsa bir, olmazsa hazır kıta dediğim, yukarıda kalitesini düşürmüş ama yarışta her zaman olan, tabelada kalan, tabelada iyi yerlerde kalmaya çalışan bir, iki, üç, dört yapabilecek kabiliyete sahip iki nolu safkanı öneririm. Diğer atların yazımını da size bırakırım arkadaşlar.
Burası da böyle. Burada da bakın yani şirketin at dediğim gelirse herkesi yatıracak olan sekiz ve üç nolu atları göstermiş olayım. Çok at yazanlara da ben gerek duymuyorum. Bu grupta böyle atların geleceğini zannetmiyorum. Umarım yanıltmazlar tabii. At yarışı bu. Öyle iddialı konuşmam ama her şey olur. Bilgilerimiz çerçevesinde devam ediyorum. sekizinci koşu satış koşusu, şartlı dişi üç yukarı İngilizler. Gene bir metre çim, işte kuma dönmezse rahatız biraz. Burada da üç nolu Safkan beş yaşında. Gene avantaj diyeceğim yaş olarak. E, pek istemesem de beş yaş safkanları dört yaşlar daha iyidir benim için. Bu zamana kadar neredeydi bu atlar sorusunu sorarım her zaman. Favorimdir. yetmiş bir kalite puanını aldı üç nolu Safkan. Koşmazsa ne olurun cevabı beş, iki ve bir nolu atlar. Ee, bu atlardan yarış gelebilir. Sürpriz bir nolu at, Luis Saez'in bindiği at iyi koşabilir. Totosunu aldın, aldanmayın. Daha sonra da hazır kıta üç yaşında olan yedi nolu Safkan'ı öneririm. Burayı da bu şekilde geçmiş olacağım. <clears throat> Evet, burası da böyle arkadaşlar. Geldik dokuzuncu koşu, son koşudayız. Satış koşusu, şartlı bir yarış. Burada da direkt bir atım var. Bir nolu Safkan kazanç bölgesinin e, kaliteli atlarından biri olarak ortaya çıktı. dört yaşında olması, Luis Saez'in binmesi size tek önerebileceğim bir safkan haline geldi, getirdi. Bu atı e, tek atma, son ayağı tek atıp beklemeyi seven arkadaşlara önerimdir. Rakibi on yaşında olan beş nolu Safkan gözüküyor ki o da kazanç bölgesinde bir nolu Safkan'dan daha kaliteli durumda, kalite puanı yüksek durumda duruyor. Sürprizi çok sürpriz diyeyim ama iki ve dört nolu safkanlardan beklerim arkadaşlar. Sürprizi bu atlar yapabilir bu grupta. Burada bir de bahsetmek istediğim bir konu var. Ülkemizdeki yarışlarda bu, bu tablolar devamlı karşıma geldi. Altınoğlu Safkan son iki yarışını kazandı. Kazanç bölgesinin hazır kıta atları dediğim bu safkanlar gördüğünüz gibi kırk altı ile grubun en zayıf safkanı haline geldi kalite puan açısından. Önümüze e, ileriki günlerde umarım bizim yarışlar, güzel Türkiye'mizin yarışları başladığında bu, bu şekilde tablolar geldiğinde size Altınoğlu safkanları bültenler ya da başka yerler tek önerecektir. Sebebi de haklı olarak tek önerecekler. Çünkü Altınoğlu safkan bu atların çoğunu geçmiş olacaktır ki biz de izleyeceğiz. Çok da güzel geçmiş olacak. Yani bu safkanı <clears throat> ya tek atacağız ya kuponumuzda yazacağız. Şimdi ben size biri tek öner önerdim burada. Sebebini de anlattım. Altınoğlu safkanı sizler tek atıyorsunuz genelde. Ben de o hatayı yapıyordum. Tek atıyordum. Ben bu safkanı sildiğim zaman bakın ortaya böyle bir tablo çıkacak. Hiç yokmuş gibi farz ettiğinizde Size diyeceğim ki buradan bir at bulun. Şu gruptan ilk iki ya da üç safkanda birinciyi bulacaksınız. Ya da aklınızdan geçen teki bu tek olur deyip direkt oturtturacaksınız kuponlarınızda. Ama e, diğer at var iken Altınoğlu atı gördüğünüz için tek kullanamıyorduk. Ben de kullanamıyordum. Tek atamıyordum. Siz de atamıyordunuz. E, devamlı yazdığınız zaman on liralık kuponumuz yirmi lira yapıyordu. Başka yerden handikap yarıştan at çıkartıyorduk. Orada yatıyorduk. Burada tuttuğumuz at bir numaraysa bir numara geliyordu. altı numara rahat baş burun farkıyla ikinci, üçüncü oluyordu. Onda sen, sen sağ ben selamet kuponumuz yatmış oluyordu. Size ileriki günlerde güzel Türkiye'mizdeki yarışlar başladığında bu gelmeyecek, gelmesi zor olan, kazanma ihtimali zora düşmüş atları da önererekten en azından bankoyu bulamasak da kuponlarınızı daha etkin hale, daha kazancı yüksek hale getirerek şablonlarda vereceğim. Başka bilgiler de aktaracağım. Güzel bir ortam yaratmaya çalışacağım. Bizim grup, bizim grupta bunlar olacak arkadaşlar. Elimden geldiği kadar da bizim gruptan yüksek ikramiyeli yarışlar, ikramiyeler kazanmak ama şartımız düşük kuponlarla, yani beş liraya, on liraya, en fazla yirmi liraya yaptığımız kuponlarla güzel ikramiyeler kazanmak olacak. Temelimiz bu, amacımız bu. Umarım e, istediğimiz gibi devamı gelir. Beraber mutlu oluruz, seviniriz. Ben de sizin hem hayır duanızı alırım hem de bana ufak da olsa bir kazanç sağlamış olursunuz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım başarılı bir tekrar program geçiririz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza, ailenize çok iyi bakın. Hoşça kalın.